Doblocu dostlarım, tekrardan merhabalar. Bugün cam açma kumandası ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi aracımızda bazen kutu başını söküp taktığımızda, tamamen elektrik kesildiğinde aracımızda camlar tek basışta, yani uzun basış yapıp bıraktığımızda otomatik olarak inmeyecektir. Çünkü buradaki bilgiyi sıfırlamış oluyor sistem. Nedense bilmiyorum. Bunu tekrar şu şekilde tek basış bas çek yaptığımızda, biraz uzun basmamız gerekiyor tabi. Kapanıp açılmasını istiyorsanız tekrar şuradan bakın, basıp çektim. Şu anda kendi kendine aşağı indirdi. Uzun basıp çektiğimde tekrar yukarıya doğru çekiyor. Bunu yapmadığında, yani şöyle, yani kısa kısa basarak aşağı indiğinde düzeltmek için ne yapıyoruz? Bütün tuşları dördünü birden yukarıya doğru açma pozisyonuna doğru yaklaşık 10 saniye kadar içimizden sayarak açık pozisyonda bekletiyoruz. Yukarıya kaldırarak 4 tuşu birden. Çünkü 4'ü de zaten devreden çıkmış olacak. Akü kutu başını söktüğünüzde. Tekrardan 10 saniye sonra beklettikten sonra parmaklarınızı bu sefer aşağı doğru hepsine basıyorsunuz. Aşağı doğru basıyorsunuz ve 10 saniyede bu şekilde bekletiyorsunuz. Ondan sonra sistem tekrardan eskisi gibi tek basışta aşağı ve yukarıya doğru camlar açılıp kapanacak. Saygılar, selamlar sizlere.